Herkese selamlar, Malightning kanalına hoş geldiniz. Outlast'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son yukarıdan buraya kadar gelmiştik. Yavaş, sakin. Ne oluyor lan? Niye hala hocam bu sesi duyuyorum ben? Buraya mı geliyor la o? Yani yok kimse. Ne oluyor acım? Neyse ilerleyelim biz, yürü. Şuradan hop yapalım. Sana ne la? Şuradan bir geçek dur. Şuradan bir geçmem lazım şu şekilde. Aç hacı kapıyı. Öbürüne koş, öbürüne hızlıca. Nerede lan o? Gel la buraya. Senin ağzına sıçarım. Yürü git lan. Beni nereden görüyorsun lan sen? Hilesin oğlum. Atla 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 çabuk. Aha buradan işaretlemişler. Kapat. Bu ne? Aha bunu da al. Ulan konuşamadım ha şeyden. Adam gelecek korkusundan. Şunu aç. Kapının arkasına mı pussam? Deneye kapının arkasını dur. Ya da boş ver, şuraya girek. Ya da burada duracağım dur. Gelirse hemen kaçarız. Koşarak. Geldi.
Ya da boş ver, vazgeçtim. Şuraya gir. Vallahi tutuştu yemin ederim götüm. Oh kırdın. Kapısı köyden mi çıktın? Pezevenk. Kapıyı kırıyor ya. Şerefsizin oğlu. Şşş. Akıllı ol. Burayı açmayacaksın değil mi lan?
Just another ghost.
Sadece hayalet diyor salak. Yürü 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 yürü. Oğlum gerçekte şu hastaneye girdiğinizi düşünsene de şöyle bir atmosferde. Üf. Aç lan, aç lan. Lan koş. Ananı satayım kaç. Ananı satayım kaç geliyor. Kaç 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 kaç. Geç gel şuradan. Oh. İşte bu hacı, bu aksiyon dediğim böyle olur. Adam arkandan geliyor, kovalıyor, biliyorsun anasını satayım. Çok iyi be. Güzel. Işıkları tekrar açtık. Oyun en azından bir tık daha şeye döndü. Antik mimari şeyine döndü. Baksanıza ışıklara falan. Şimdi hacı şimdi ne yapıyorduk? Ha dur hatırladım. Güzel. Oha ekranlara ne oldu oğlum? Bu ekranlar çalışıyordu lan. Allah Allah. Oh. Çok güzel. Sapladı boğazımıza kansız.
I'm sorry, my son.
Ne üzgünsün lan şerefsiz.
I didn't want to have to do this to you.
Ne yapmak istememiş aynen.
But you can't leave. Not yet.
Gidemezmişim. Henüz değil.
There is so much yet for you to witness.
Şahit olmam gereken daha çok şey varmış.
Will you see it?
Görüyorum hacı, görüyorum.
Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya.
The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you.
Senin ağzına sıçayım. Tipine tükürdüğüm. Allah belanı versin ya.
<clears throat> Adam geldi sapladı bizi anasını satayım bıçağı. Ha uyandık. Kalk lan kalk, kendine gel. Hadi lan. İyi, kameramız burada. Güzel. Bu ne oğlum ya? Sıçtınız mı yatağa anasını satayım. Rest in peace. Ne yazıyor lan burada? Rest in peace. He did not kill any. Ne diyorsun dayı la? Ne yapıyorsun şerefsiz, ne yapıyorsun? Yürü git. Şöyle bir... Senden uzağım ve sana bakıyorum. Hayırdır? Bana bakma diyor. Dingile bak. Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Neyse dur ilerleyelim.
They're in my blood and they want to get out. Feel.
Ya harbi sıçacağım ama ya. Eline koluna bir sahip çık. Nasıl titriyorsun öyle azgın köpek? Tipine soktuğum. Siz ne yapıyorsunuz la?
Who's this?
Ben Miles Upshur.
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
Martin'in adamıdır belki diyor.
He looks nervous.
I would like to kill him.
Bak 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 puşta bak, kimi öldürüyorsun lan sen?
As would I.
The preacher asked us not to.
Sen kimi öldürüyorsun oğlum, hayırdır? Kel kafasına soktuğum.
It would be impolite.
Yumurta beyinli.
Not here.
We give him a running start.
Daha doğrusu yumurta kafalı daha güzel oldu.
There's an idea.
Goblin'e benziyorsun aynı.
And when we kill him, we'll kill him slow.
Tövbe tövbe hacı, bütün çılçıplaksın ya.
Such patience.
I want his tongue and liver.
Bütün mal varlığın ortada.
They are yours.
Bak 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 bak. Konuşmalara bak. Yürü git lan. Pislik. <coughs> Oğlum bir sağa soldan fırlamayın lan.
You look like you've seen a ghost.
Hayalet görmüş gibi görünüyormuşum diyor. Sen kimi itiyorsun lan? Şerefsiz, cevap ver. Ne oldu, itemiyor mu? İtemiyor mu? Ha? İtemiyor mu? Hayırdır? Hayırdır kardeş? İtemezsin öyle. Akıllı ol. Benim canımı sıkma. Şaplayarsın ağzının ortasına. Bak elini boy... Sen, oğlum seni öldürürüm lan. Hareketlere bak.
Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not.
Onları güvenme.
They were waiting for us in this place.
Bizi bekliyorlardı.
Billy understood.
Bu mekanda
They've always been here.
biri anlamış.
Peki hocam. Adam 3 bölge belirlemiş herhalde. Oralara vuruyor. 1, 2, 3. Niye özellikle 4? Niye özellikle bu 4 bölge? Herhangi bir işareti var mı peki? Yani öyle gözükmüyor. Hacı kafa kalmadı, erimişsin la. Kafan dümdüz olmuş la. Ay senin ağzına sıçayım. Ay senin ağzına tüküreyim ben. Adamın ağzını doldurmuşlar ha. Şura mıydı la ora? Yok, kapat kapat kapat, bura değil, kapat. Kapat, bura değil. Şurası o zaman.
Leave no more space.
Beyler burada çıkış var ha. Haberiniz olsun. Kaçmak isterseniz kullanabilirsiniz. Çık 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 çık. Lan! Yanlışlıkla geri düştüm. Ne yapıyorsun lan sen? Sapık puşt.
God damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Kes. Davet edilmemiştin diyor. Kes la sesini.
Leave no more space.
Watch.
Seni izliyorum evet.
You're sick.
Sen sapıksın, sen hastasın lan. Ağzına sıçtı mı çocuğu? Ölü lan o. Ruh hastası. Defol git gerizekalı. <coughs> Ne oluyor lan?
Oh! Hey, you. Oh, I.
U, O, I, E gerisi yok mu? Yok galiba. Peki. Burada ayak izleri var. Korktum lan bağırma sesinden. Kusura bakmayın, bir durdurmak zorunda kaldım da. Devam edelim biz. Şuradan geçiş yapalım hocam. Düz bakınca W'ye basınca geçmiyor. Sağa bakınca geçiyor. Bak güzel mekanizma ama gereksiz. Bunun için ekstra bir kod yazmışlardır bence zaten. Ama yani ne bileyim. Bence gereksiz. Şuradan devam edelim.
Oh, you wait until I finish.
Ne oluyor lan?
Oh, but I saved some for you. Just wait. Oh.
Oğlum herkes mi psikopat? Herkes mi garip? Ne oluyor lan orada? Aha bu tarafa geçtik. Şş, dayı ne yapıyorsun? Vallahi. Kusura bakma. Senin için bir şey yapamam. But always follow the blood. Okay. Follow the blood. Tamam hocam. Aç la kapıyı. Mekan güzelmiş la.
<coughs> Hacı boğazım çok kötü be. Geçmek bilmiyor ağzına sıçtım şeyi. Aha pil varmış, çok iyi lan. Ver şunu, ver ver ver. Şurayı da kapat. Bir reload atalım. Mermi değiştiriyoruz sanki ama reload diyorum. Anladım abi. Lan bağırıp durma. Tamam anladık la, iniyoruz işte, sus. Hayda. Var mı la burada biri? Selamünaleyküm.
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring.
Ha. Burada var mı bir şey? Yok. Şu monitörü kendim alıp götürsem ya la kullanırım anasını satayım. Kasa da güzelmiş, ince. HP Office masası şeylerine benziyor, kasalarına benziyor. Tamam, burayla bir işimiz yok gibi duruyor. Hala orada mı la o? Aa bak bak gitmiş bak. Yani ben görmüyorum. Dur bakayım gözükecek mi? Adam gitmiş, yok orada. Closing doors behind you will slow your future. Böyle bir tavsiyeyi niye şimdi veriyorsun? La dövme la dövme, dur dur. Senin ağzına sıçarım ha. Niye dövüyorsun lan adamı?
I like you to stay quiet.
Sessiz olman hoşuma mı gidiyor? Şey hoşuna mı gidiyor? Sessiz olmam hoşuna gidiyor ha. Oğlum sen bizim mahalleye gelsene la. Sen kimi? Kes lan sesini, ne vuruyorsun şerefsizin oğlu. Bir de get back diyor daha. Kansıza bak, öyle bakma la bana. Top. Durduk yere ne vuruyorum ben, ne yaptım sana? İt oğlu. Hadsiz. Yürü git.
Had to shut down the gates. Tried to trap us in here.
Ağzına sıçayım. Hacı ben böyle bir şey yapmayacaktım ya. Kovalama it.
Hopla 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 hopla. Aslında oğlum ya yanlış yere girdim. Nezarete girecektim hacı. Karanlık görmezdi. Kapıyı açıp fırlayacaktım ya. Dur bakayım nasıl bir taktik yapabileceğiz. Ulan insan bir açar lan şeyi. Şerefsiz. Hacı senden kurtulmam lazım ya. Aa iyi lan, kapıyı açtı. E çok iyi. Pişt. Delikanlı. Vallahi iyi oldu o zaman. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi daha rahat. Güzel. Selamünaleyküm. Gelmiyorsun değil mi la?
I'd like you to stay quiet.
Ha tamam, sen gelme gelme zaten, sıkıntı yok. Şunu bir açayım ben. Tamam. Koş koş. Ya şimdi mi geliyorsun ya? Adam değilsin oğlum. Gel gel. <coughs> Gel gel, ben sana Kuveyt'i göstereceğim, gel. Şerefsizin çocuğu.
I see walls.
Kes sesini. Ne oldu lan, boşa mı salladın? İbiş. Koş. Koş, Allah belanı versin, koş. Git şuradan çabuk. Oh be, içime bir rahatlama geldi. Oğlum oyun oynarken oyunu biliyorum birçok yerini ve ona rağmen gerginim. Gerçekten çok garip ya.
We gave him.
That we did.
Ona şans vermiştik.
I'd say we were more
Paragons of patience.
Job-like in the suppression of our desire.
Ne yapıyorsunuz lan cıvıldaklar?
Now,
Now we know.
Yumurta kafalı top.
His tongue and his liver.
Gel gel.
yours.
Mine.
Adi herifler. Şerefsizsiniz.
Speak no more. Space. Alone. Leave me alone.
Seni yalnız bırakıyorum zaten. Daha ne istiyorsun? Nereye gittiniz lan? Oğlum elektrik şeyinden korktum ya. Şuradan bir gideyim dur.
Ne oluyor la? Ana manyağa bak. Bak bak ruh hastasına bak. Bu nasıl koşuyor öyle? <laughs> İlahi koymak lazım tam bu koşuşa. Bak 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 hareketlere bak. Böyle şey. Ya ilahi değil ya. Ne diyorlardı böyle koşarak falan şey yapıyorlar ya. Siz anladınız ne demek istediğimi. Şimdi tarif edemedim. Tam o müziklerden koymalık. Buradan geçiş yapıyorum. Tıt. Selamün aleyküm. Adamlar atladı ya la. Atla atla atla. Şuradan atla.
My God, he vanished.
Gördüm seni it. Ya ne sandın?
Vanished without a trace.
I detect sarcasm.
It wasn't my intention.
He thinks we're assholes.
More stupid.
Let's pull him in and slit his belly open.
Wait. Just a moment.
Aptallar. Hadi gidelim. Şu kapıyı da arkamızdan kapatalım. İşimizi sağlam alalım. Bu kapı açık. Burada bir şey var mı? Buradan gideceğiz galiba ama şu kapı niye açık? Burada ne var la? Saat ilerlemiş bak ha. Oğlum her yerde bu var. Bunun adı ne? Oradaki cam kırıktı, okuyamadım. Silas Kinsley galiba. Aynen. Kinsley. Kinsley'de. Okuyamıyoruz ki anasını, garip okunuyor. Ne yazıyor acaba? Dur. Peki. Uf. Dayım sana ne yaptılar la? Bu nasıl bir boyun kırma şekli? Wow. İyiymiş. Şurada pil mil bir şey var mı? Yok, tamam o zaman gidiyorum ben. Oo. Çok karanlıkmış. Şurada bir şey yok, tamam. Burayı açalım. Burada kilitli. Bu ne la? Aa, kapat. Ha güzel kilit şeyi. Kilit ekranı.
Var mı bir şey? Yok. Hareket etmeyin, ağzına sıçarım senin. Ya sen nereden çıktın Allah'ını seviyorsan ya. Bak bak hayvanın evladına bak, güvenlik camını kırıyor. Hayvanın oğlu, atla. Atla atla atla. Ne oldu? Allah'tan havalandırmayı hatırlıyorum. Yallah. Aslında seninle orada biraz oyun oynamak isterdim de. Biraz üşendim diyebilirim. Bunu satayım, geliyor kaç. Bir şey deneyeceğim. Gelsene. Bak bak. Lan gerizekalı, o kapıyı kırdığında. Yalnız çok epik bir sahne yaşattım orada da aynı istemeden. Adam düz kapalı kapıyı kırdı. Demir kapıyı şeyle açtı. Eliyle açtı. Herhalde demir kapıyı kırmaya götü yemiyor. Bence çok ince bir detay bu. Güzel düşünmüşler. Find an alternative. Okey. Duşlara giden alternatif bir yol bulalım. Okey. Burayı hatırlıyorum. Böyle koşarak geçiyordum burayı her zaman. Öbür türlü tamamen zaman kaybı oluyor. What the fuck? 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 Bunu beklemiyordum. Allah çarpsın beklemiyordum. Dayı sal, dayı sal, dayı sal. Dayı sal, dayı sal, dayı sal, dayı sal. <gasps> Çekiyordu az daha. Ulan çok korktum şerefsiz. Orada beklemeseydim kapı çarpmayacaktı ağzımın ortasına. Neyse kurtulduk, tamam, sıkıntı yok. Burayı hatırlıyorum. Bundan korkmam. Aha. Kellesine koparttıkları adamın yeri.
June 22nd.
Ne diyorsun lan?
December 9th.
İşine bak dayı ya, sal beni.
But it's already too late.
Şurada pil mil var mı bakayım da bir etrafa. Hiçbir şey yok mu lan? Yok galiba ya. Neyse tamam o zaman. Burada bitirelim. Kaldığımız yerden sonraki bölümde devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.